Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakalım bugün kahve fincanınızda neler çıkacak arkadaşlar. Güzel hafta sonları diliyorum canlarım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir yere taşınma olayı olabilir. Bakın cam kenarında sizi bekleyen biri var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Siz yoldan geliyorsunuz. Uzun zamandır buraya uğramadığınız yeri olabilir. Kendi aileniz yani büyüklerinizden birileri ziyaret etmiş olabilirsiniz. Bakın burada da oturduğunuz çıkmış arkadaşlar. Belki dönüşünüz olabilir. Belki oraya varışınız var arkadaşlar. Bakın uzun zamandan beri bakın balığınızı görüyor musunuz? Balığınız var. Başınızda bir sürü olayları atlattığınızı görüyorum arkadaşlar. Bakın gittiğiniz yerde bakın bir hamile beyan var. Bakın belki kız kardeşiniz olabilir. Bakın çoluğu çocuğu. Görüyor musun? Şurada oturan yaşlı bir amca var. Arkadaşlar böyle bir yere gidebilirsiniz. Bakın hamile bir bayan, iki de çocuğu olabilir, köy yeri. Bakın siz de şuradasınız. Arkadaşlar bakın bu yukarı elinizi kaldırmışsınız. Bir şeyler toplamaya çalışıyorsunuz. Şuradakileri görüyor musunuz? Bakın karı koca olabilir arkadaşlar. Bu karı ayağını tutuyor. Bakın erkek tutuyor. Bir ailede böyle ayrılmaya çalışan bir bayan olabilir. Yani evliliği düzgün gitmeyen, bakın bunları barıştırmak size de düşüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Adında Z harfi olabilir bu kadına ya da erkeğe. Bakın üçlü vakitlerde bunları barıştıracaksınız. Bakın görüyor musunuz? Kafanız çıkmış, vücudunuz ayrı, koşacaksınız. Yani bunları imdadına koşabilirsiniz, yardımcı olabilirsiniz. Şurada karınca görüyor musunuz? Şurada kocaman karınca var arkadaşlar. Karıncanın yanında da kaplumbağa var arkadaşlar. Bakın yeni evlilikler, bakın yeni kapılar, iki tane kapı açılıyor. İş kapısı olabilir, aşk kapısı olabilir arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şurada da bakın çabalıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Şurada bakın artık yoruldum diyebilirsiniz. Yani çabalamaktan arkadaşlar. Dikkat edelim. Bakın burada da karaciğer çıkmış arkadaşlar. Karaciğerinizde bir sorunlar yaşayabilirsiniz. Dikkat edin midenizde, karaciğerinizde arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın şurada da yukarı tırmanmaya çalışan görüyor musunuz şunu? Yukarı tırmanmaya çalışan bir kedi var. Kedi her zaman kötü bir şey değildir arkadaşlar. Kedi her zaman kötü bir şey değildir. Bakın yukarı çıkmaya çalışıyor. Belki size destekçi olmaya çalışan ailenizden birileri olabilir arkadaşlar.
Bakın burada böyle köy yeri gibi görüyor musunuz? Köpekler, kediler böyle toplamış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ufak büyük köpekler var arkadaşlar. Köpekler dosttur. Belki köy yerine gittiniz, bir sofra açtınız arkadaşlar. Bakın kocaman bir alan. Açık yer, açık alan. Bakın genelde de dere akıyor böyle küçük. Böyle bir yerde mekanda bir dincelme falan yaşayabilirsiniz. Bakın burada görüşmeler, küçüklüğünüzden büyüdüğünüz dostlarınızı ziyaret etmeler görüyor musunuz? Hafta sonları küçük böyle bir şeyler arkadaşlar, bir yere gidiyorsunuz. Bakın burada da bir sizin arsanız mı? Arsa konularda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bakın arsa vardı. Belki de satacaktık. 2-3 kişi bunları paylaşacağız diyebilirsiniz ama biraz sıkıntılı yani direkt sattığınız çıkmamış. Bakın uçak yolculuğunuz var arkadaşlar. Uçak yoluna siz başka yere gidiyorsunuz. Sizi ziyaret etmeye başka bir yerlerden birileri geliyor arkadaşlar. <clears throat> 8 rakamı çıkmış arkadaşlar. 8 gün içinde yani güzel haberiniz var. Bekliyorsunuz da. Devlet kapısında bir gidişiniz var arkadaşlar. Bir onaylanma beklediğiniz çıkmış. Görüyor musunuz? Bir şeylere onaylanmasını bekliyorsunuz. Bakın kafanızda 40 tane tilkinin dolandığını görüyorum. Yani hangi bir olay hangisi olur? Bakın iki eliniz yukarıda dua ediyorsunuz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani koşturmaca haliniz var. Bir şeylere yetişmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada da iki bayan arkadaşlar. Birine bir yardım etmek için temizlik mi yaparsınız? Bakın perde mi asıyorsunuz? Bakın elleriniz yukarıda iki tane bayan. Gidiyorsunuz, birilerine yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın gittiğiniz yerde nurani, bakın kapalı bir bayan var. Yaşlı, bakın yüzü tam çıkmış arkadaşlar. Dua eden. Bakın başı örtülü bir bayan çıkmış. Buna yardım etmeye gidiyorsunuz. Görüyor musunuz? Bayan kafalı, tasavvurlu, bakın yaşı biraz büyük biri, ona yardımcı olabilirsiniz. Bakın perde mi asıyorsunuz? Görüyor musunuz? Cam mı siliyorsunuz? Böyle bir durum olabilir. Arkadaşlar böyle bir görüyor musunuz? Akrabam diyebilirsiniz. Bakın yüzünüze gülüyor, görüyor musunuz? Konuşuyorsunuz. Arkanızdan bir sürü konuşmalar var arkadaşlar. Yani sizi kötü manada değil. Yani sizin olumlu yolda yani yükselmeleriniz bakın etkileyen. Bunlar yani biraz kıskanç bakışları olan bir insanlar olabilir. Dikkat edelim. Nazar duaları okuyalım arkadaşlar. Bakın şurada da V harfinden bir haberiniz var arkadaşlar. V harfi çıkmış.
Arkadaşlar diyebilirsiniz bakın bayramda da beni kutlamadı. Arkadaşlar bakın siz birinden mesaj bekliyorsunuz. Yani bakın bayram kutlaması gibi görüyor musunuz? Uzun boylarda, geniş omuzlarda biri. Bakın siz de orta boylardasınız. Hafif balık etlisiniz arkadaşlar. Bakın bu insan da sizden haber beklediği çıkmış arkadaşlar. Bakın ikiniz küskünsünüz. Görüyor musunuz? Küskün, dargınsınız. Siz yalnızsınız. Bakın karşınızda adam hayatında biri var ama mutlu mu diyerseniz yok mutlu değil ya yeni birini almış olabilir tam görüyor musunuz? Ama mutsuz yani arkadaşlar. Bu sizden haber beklemiş. Siz ondan haber beklemişsiniz arkadaşlar. Bir mesaj yollarsanız cevabı gelebilir. Çünkü yüzü yok size yazmaya. Bir mesaj yollarsanız ondan size cevap gelebilir. Aralarda zaten düzgün böyle devamlı yürüyen bir ilişkisi de yok. Sizden başlarda nasıl bir gün iyi bir gün kötü böyle haberleşme olduysa bunda da aynı oluyor. Şimdi suçlu olan kendisi olduğunu anlamış bu insan arkadaşlar. Bakın şurada da çeşme gibi bakın su akıyor, görüyor musunuz? Bakın burada da bir çocuk oturuyor arkadaşlar. Çocuğun elinde de bir oyuncak bebeği var arkadaşlar. Böyle bir köy yerine mi bir yere gidip bir çocuk sevindirebilirsiniz arkadaşlar. Çocuk sevindireyim, benim böyle bir şeyler yapayım niyetim olsun. Bakın şurada da oturmuşsunuz dua ediyorsunuz arkadaşlar. Sürekli dua ediyorum. Benim dualarım kabul olmuyor arkadaşlar. Böyle diyorsunuz, üzgünsünüz ama dualarınız kabul olacağı çıkmış arkadaşlar. Bakın şurada da iki kişi arkadaşlar. Bu iki kişi sürekli karı koca arkanızdan konuştuğu çıkmış arkadaşlar. Kara esmer tenlerde gözlük kullanan biri, başında da başörtüsü var arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Erkek de orta boylarda hafif göbekli arkadaşlar. Kırlı sakallı bir erkek olarak çıkmış. Sürekli size arkanızdan böyle konuşuyor bunlar. Size dost görünümlü olabilir arkadaşlarım. Dostumuz düşmanımızı diye seçelim. Ayın 9'u 19'unda devlet dairesinde işiniz olabilir arkadaşlar. Devlet dairesinde işiniz çıkıyor. İşinizi halledeceksiniz. Olumlu mu diyerseniz evet olumlu, mahkeme olabilir. Bir şey onaylanmasını istiyorsunuz. Belki böyle ehliyet sınavı olabilir. Yani devlet dairesinde bayraklı yerde arkadaşlar. Bakalım. Abone olup yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Güzel hafta sonları diliyorum. İnşallah sesim güzel geliyordur. Arkadaşlar bakın kalbiniz ikiye bölünmüş. Bir tarafı diyor evet buna güven, görüyor musunuz? İkinci tarafınız diyor ki yok buna güven olmaz.
Diyorsunuz arkadaşlar. Yani hayatınızda olan bir insan olmuş. Yani sizi böyle kırmış, dağıtmış, yarım yolda bırakmış insan olabilir arkadaşlar. Ama şimdi de hayatınıza girecek insan da aynı boyutlarda olabilir. Bakın karşınızdaki uzun uzun boylu biri ise terazi burcu gibi bakın yerinde duramayan biri hayatınıza girdi. Sizi yarı yolda bıraktı. Bakın şimdi de hayatınıza girecek insan aynı. Aynı olabilir mi diyorsunuz arkadaşlar. Bunu da aynı boylarda bakın görüyor musunuz? İkisi de aynı boyda gibi çıkmış arkadaşlar. Ama ki yok arkadaşlar. Buna bir şans verirseniz bakın ne güzel bir hayatınız, bir yuvanız olur. Görüyor musunuz? Yani sorumluluğu sahibi bakın Arslan burcunda biri olarak çıkmış arkadaşlar. Arslan burcu olabilir. Görüyor musunuz? Oh, bakın bu evin içindeyiz ama 4 kişi, 4 aileyiz, anlaşamıyorsunuz. Anlaşamadığınız çıkmış arkadaşlar. Bakın bölünebilirsiniz. Belki kaynananızdan oturuyordunuz. Ayrı bir eve taşınmanız var. Bakın burada yengeç var arkadaşlar. Yengeç güzeldir yengeç. Bir taşınma olabilir. Bakın ferahlık yani arkadaşlar. Deniz hayvanı çok güzeldir. Bakın şurada da sizsiniz arkadaşlar. Ne yediğimi ne içtiğimi anlamıyorum. Yeni ayrılıklar yaşadınız. Bakın yeni bir hastalık, yeni bir ameliyat mı geçirdiniz arkadaşlar? Kalçanız bakın, kalçanız tuttunuz çıkmış arkadaşlar. Bir eliniz, bir kalçanızda ağrılar mı oluyor arkadaşlar? Böyle bir durum söz konusu olabilir. Bakın şurada şu kaktüs çiçeğini görüyor musunuz arkadaşlar? Kaktüs çiçeğinde bu tarafında 3 tane kız var bakın. Erkek olabilir, kız olabilir. Burada da bir tane. Bakın bir tane siz hastasınız, sizin yanınızda. Size sadık olan biri. 3 tanesi de bakın kaktüsü bunun yanında çıkmış arkadaşlar. Kime ne dediğimiz, ne söylediğimiz, ağzımızdan çıktı laflarımıza dikkat edelim. Ailenizde düşmanım dediğiniz bakın iki kişi elinde çocuğundan size ziyarete gelebilir arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bayram ziyareti olabilir. Öyle bir ziyarete geldik de sana uğradık diyebilir bakın. İki kişini yolluyorsunuz arkadaşlar. Bakın buradasınız. Yine burada da 3 kişi yeni ziyaretiniz var. Belki siz gidersiniz bu tarafa arkadaşlar. Böyle ziyaretleriniz var arkadaşlar. Yettili vaxtlarda beklediğiniz haber var arkadaşlar. Haber bekleye bekleye artık karnım şişti. Bu haberden hiç haber gelmiyor diyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın şurada da bir balığınız var. Balığı görüyor musunuz? Balığı kuyruğu yakalanmış bir kadın yakalanmış arkadaşlar. Bakın kadın da elinde çocuk var arkadaşlar. Siz bekarsınız. Karşınızda insan bekar. Bu insanı yoldan çıkarmaya çalışan bir çocuklu bir sizin tanıdığınız biri olabilir arkadaşlar. Beyaz önlük giymiş bakın. Bu belki erzanada çalışan bir kadın olabilir. Bakın beyaz bir şeyler giymeye çalışıyor arkadaşlar. Belki hastanede çalışan biri olabilir.
Çünkü sizin beğendiğiniz insanla iş yeri aynı olarak çıkmış. Zaten bunlar arkadaş, sıradan arkadaş olarak çıkmış. Siz bunu kıskandığınızı görüyorum arkadaşlar. Bakın. Hatta ki izleyen niyetine deyince böyle fallar çıkabiliyor arkadaşlar. Bakın şurada da görüyor musunuz? Gömlek giymişsiniz. Uzun böyle bir düğüne falan katılabilirsiniz arkadaşlar. Düğünde herkesi dikkatini kendi üzerinize çekebilirsiniz. O kadar böyle kıyafetinizi yakıştırarak giyiyorsunuz ki vücudunuz da böyle fit vücutta olarak çıkmışsınız arkadaşlar. 2-2 bakın siz erkek arkadaşınız, arkadaşınız erkek arkadaşı olarak bir yolculuk yapabilirsiniz. Kafanızda planladığınız yolculuklar var arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın canlarım.